Senin mi demen gerekiyor, onun mu demesi gerekiyor?
O da tabii şey yapsın yani fikir söylesin, hadi her şeyi sen yap, hevessiz gibi <laughs> durmasın orada ama
Ama ben karar vereyim. Ben karar vereyim. Kızlar iyi güzel konuşuruz da yok ya böyle insanlar yok.
kızlar çok konuştuğumuz için mi olmuyor acaba?
Varsa da bizim çevremizde yok aslında.
Daha az düşünüp daha az konuşsak bizi bulur mu? Kızlar çok düşünüyoruz ya.
Aslında kısmet bu işler kızlar ya. Kader de varsa gelip bulur zaten.
Çok da kadercilik bilmiyorum doğru mu?
Ama şöyle bir şey de var. Çok düşünüyoruz, çok istiyoruz, arıyoruz falan ya. O yüzden olmuyor mu acaba?
Ya ararken bulamıyorsun. Ya biz kafelere falan gidiyoruz yani bu kafede güzel çocuklar takılıyor hadi gidelim. Yapıyoruz kızlar.
Genelde evet, hep öyle yapıyoruz.
Ama kızlar bunu yapar ki.
Ama kızlar bunu yaparken de yanımıza gelip telefon numarasını almasından da hoşlanmıyoruz.
Evet, çok hoşlanmam yani. Niye gelip alıyorsun?
Kızlar çok çelişkideyiz ya.
Ne bu yüzsüzlük?
Başka bir şekilde tanışma yönteminin <laughs> bulması gerekiyor.
Mesela biz bir kafeye niye gidiyoruz? Biriyle tanışmak için mi?
Yok ya her zaman değil ama çoğu zaman onun için gidiyoruz.
Genelde yani evet.
Bence biz kızlar ne istediğimizi bilmiyoruz.
Bence de bilmiyoruz.
Biraz karışığız.
Kararsızız aslında kızlar ya. Aslında biliyoruz ama çok kararsızız.
Bence erkekler anlamıyor. Boş verin kızlar.
Bence de kızlar biz gayet normaliz. Yani.
<laughs> Erkekler hiçbiri bizi anlamıyor.